Şurada kenarda şu seçti.
Aber wir schießen, du schießt, du gibst auf einen Ball. Nächste Ball, wir wissen nicht, was wir machen. Nur wir können dann, wenn der Fehler in die Gegner haben.
Neredeyse VAR bize işlemiyor. Herkese işliyor, bize işlemiyor. Dört tane pozisyonumuz var bizim gördüğümüz. Ama bunu hakem nasıl görmedi biz merak ediyoruz. Son dakika uçağa yapılan bir faul var. Onu da görmediler. Neyi görecekler biz şaşırdık artık. VAR sistemi niçin var? Hakemlerin çözemediği olaylara. Ama bize ne yazık ki öyle bir şans vermiyorlar.
Futbolda yenil, yenilme, yenmek de var, yenilmek de var. Ya o Gazişehir, yani o Maxim'in o yaptığı hareketler, maç bittikten sonra hala hareket yapıyor. Yani gerçekten futbolun karakteri bu değil ya. Biz Türkiye'yiz yani biraz bir şeyler öğretsinler ya oyunculara. Yani o Türk hiç mi yok? Orada Erol Bulut var. Orada yani hep yani orada oyuncular var, kadro var, bütün hey heyet var. Yani o hareketler ne ya? Ben yani bu ona onu çok kınadım ya.
Hakemlerden bize iki tane penaltı vermediler. Helal olsun. Deplasmana gidiyor. Adamlar bize şey veriyor. Hakemlere penaltı veriyorlar. Bize vermiyorlar. Nasıl bu ya? Alet nasıl ya? Görmüyor mu şey federasyonu ya? Vara hiç gitmiyor mu böyle, vara gitmiyor Türk hakemleri he? Pürücün golü offside değil mi? Offside yok mu böyle, vara gitmiyorlar mı böyle? Yazıklar olsun bu hakemlere.
Ümraniye maçında bir tutukluğumuz vardı. Bu Antalya maçında devam etti. Gazişehir maçında devam etti. Buna bir sorun bulmam, son bulması gerekiyor. Yani buna kesinlikle hoca mı önlem alacak yoksa taraftar mı daha fazla baskın karakter olacak olarak konuşma yapacak? Ama bir çözüm bulunmalı. Bu son olmalı.
Yani diyecek bir şey yok. Hakem sağ olsun maçı katletti. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ama eze eze şampiyon olacağız. Hepsine inat şampiyon olacağız.
Formdan düşen oyuncularımız var. Ee, İlhan hocamız bunları görüyordur. Ee, gerekeni yapacaktır. Bir maç yenildik diye umudumuzu kaybetmiyoruz.
Liderlik yolunda devam edeceğiz. Haftaya Adana Demir maçıyla da tekrar yükselişe geçmeyi umuyoruz.
Galibiyeti fazlasıyla hak ettik abi. Formayı fazlasıyla terlettik. Ama sağ olsun hakem sayesinde hakem bu maçı katletti ve yenilgiye uğradık. Ama sonuna kadar formayı terlettiğimizi düşünüyorum abi. Ve şampiyon olacağız inşallah.
Kardeşim bak onuncu hafta Gaziantep Konya maçında, tamam mı? Algı operasyonu başladı. Bütün takımlar için söylüyorum. Yani bu hakemler yani maç katletti kardeşim. VAR'a gitmiyor, penaltı vermiyor, offside kararları hepsi yanlış. Üzüldüm yani. Bir taraflı olarak üzüldüm. Konyaspor bunu hak etmedi. Başka bir şey söylemiyorum.
Bugün haksız bir mağlubiyet aldığımızı düşünüyorum. Ee, hakemler sağ olsunlar. Trio ve e, VAR hakemleri nasıl bu kadar görüntülü maçların olduğu dönemde bir takımdan diğer takıma e, oyunu verebiliyorlar? İnanılır gibi değil. İki tane net penaltı. Bizim kendi hatalarımız elbette, atamamamız penaltıyı. E, bunu biz kendimizi eleştirelim ama bir maçı alıp diğer tarafa vermek görüntülü maçlarda inanılır gibi değil.
Valla söyleyecek çok şey var da söyleyecek hiçbir şey yok aslında. Ee, bir şeyleri mi ayarlamak istiyorlar, düzenlemek istiyorlar? Yukarıda Anadolu takımları olmasın mı isteniyor? İki hafta sonra da Adana Demirspor'a mı yapılacak bunlar? Yani Antep'te tamam e, Anadolu Kulübü ama alt sıralarda tamam Konyaspor indirsinler, Adana Demir'i indirsinler, oynasın o zaman. Üç büyütülmüşler oynasınlar yukarıda. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe oynasınlar, biz başka bir şey demiyoruz. Aldılar maçı öbür tarafa verdiler. İnce ince yaptılar bunu bir de. İnce ince.
Yani adam e, el aç geliyor, tüm tribün, tüm oyuncular ayaklanıyor. Net bir şekilde penaltı olduğuna dair itirazlar var. Yani VAR'a dahi gidilmiyor. E, bunlara anlam vermek mümkün değil. E, bizim çocuklar elinden geleni yaptılar. Penaltıdır, kaçar. E, kötü de kullanmadık. Orada Günay'ın başarısını takdir etmek lazım. E, Antep futbolcular hani e, oyunu çok çirkinleştirmeden oynadılar. Onlara da e, çok haksızlık yapmayalım. Burada sadece Konyaspor'un hakemler tarafından yenmiş bir hakkı var.
Hocamıza güveniyoruz. İnşallah yine Avrupa'ya gitmesi gitmesini bekliyoruz Konya'mızdan. İleride de şampiyonluk bekliyoruz. Birkaç sene içinde inşallah Konyaspor şampiyon olmalı.